Arkadaşlar 29. dönem pomem başvuruları başladı. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ön lisans ve lisans adayları bu şekilde ön başvurularını yapabilirler. Ön başvurularını nasıl yapacaksınız? Onunla alakalı bu kısa videoyu attık. Gerekli olan bilgileri de zaten asıl başvuru sürecinde anlatmışım. Oradan da doldurabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Ön başvuruyu ücretsiz bir şekilde yapıyorsunuz. Ön başvuruyu geçen 130 bin aday ise başvurularının onaylandıktan sonra ücretli bir şekilde normal başvurularını yapacaklar. Onu da ayın 25'inden sonra yapacaklar. Bunu unutmayın. Videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Ön başvuru ve asıl başvurunun ücret kısmını kaçırmayın.
Arkadaşlar merhaba, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Mahsun Hoca. Bugün sizlere 29. dönem pomem başvuruları başladı. Bununla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Başvuruyu internet üzerinden nasıl yapacaksınız? ATM üzerinden nasıl yapacaksınız? Başvuru süreci içerisinde sizleri neler bekliyor? Bu konuyla alakalı A'dan Z'ye bir video çekeceğiz. Atlamadan geçmeye çalışın. Çok fazla sorularınız oluyor biliyorum. Bu videoyu tam manasıyla izleyin ki sorularınız olursa yine yorumdan bize sorun. Instagram hesabımızdan bize sorun. Çünkü çok fazla canlı akışı oradan takip ediyoruz. Oradan adaylara veriyoruz. Açıklama kısmına da bırakacağız. Ne sorularınız varsa sorun. Biz de yardımcı olmaya çalışalım. Çünkü zamanınız az kaldı. Ayın 14'ünden 25'ine kadar devam edecek bu süreç. O süreç bittiği gibi büyük bir ihtimal Aralık ortalarında artık sizler parkur sınavına, ön sağlık mülakatı sınavına, hatta sözlü mülakat sınavına da girmiş olabilirsiniz. Giriyor olabilirsiniz. O yüzden bu süreci iyi bir şekilde izleyin. Sizleri neler bekliyor bu konuda biraz fikir sahibi olun. Şimdi arkadaşlar 13 binlik bir pomem ilanı geldi. Sizler 29. dönem pomem oluyorsunuz. Pomem adayları oluyorsunuz. Polisliğe başvurunuzu bugün itibariyle artık yapabilirsiniz. İşte önce ATM'den bir başvurunuzu yapıyorsunuz. Bunu ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim nasıl yapmanızı A'dan Z'ye. Bundan önce biraz başvuru sürecinden bahsedeyim. Şimdi 8160 tane lisans erkeğe kontenjan verildi. Bu da demek oluyor ki 81.610 aday ön aşamayı geçecek. Yani 81.611. aday maalesef ki alınmayacak. Ve ortalama bu puanın biz geçen seneki gibi 60 puan ile kapatacağını düşünüyoruz. Sadece erkeğin. Erkeklerde geçen yıl 60.000 başvuru ön başvuruya çağrılıyordu ama 58.000 aday tek başvuru yapmıştı. Lisans kadın adaylara ise 2240 kontenjan verildi. Şimdi bu geçen yıl baktığımızda geçen yılla bu yıl arasında neredeyse iki kat fark var. Neredeyse iki kat farka yakın bir fark var. Şimdi bundan dolayı da biz tabii bu bizim kendi fikrimiz, kendi düşüncemiz, kesinliği yok. Yani 62, 63, 64, hatta belki bir baktınız 60-61'e bile sıra geldi diye düşünüyoruz. Ama büyük bir ihtimal 63'ün altına sıra geleceğini düşünüyoruz. Tabii onun üstündeki adaylar da başvurularını yapabilecekler. Yani en alt limit biz inanıyoruz ki bir baktınız 60'lara kadar bile sıralama geldi.
Ön lisans erkek adaylar biraz hüsrana uğrayacak. Çünkü 800 kontenjan verildi ve bu puanın 75 ile 80 puan aralığında oynayacağını düşünüyoruz. Ön lisans kadın adaylarının ise 70 puanın altına bile geleceğini düşünüyoruz. Tabi bu dediklerim işte kesinlik ibaresi değil. Düşündüğümüz stratejilerimiz, yaptığımız anketlerden yola çıkarak bulduğumuz sonuçlar bunlar. O yüzden sınav ne olacak, puanlar nerede duracak onu artık açıklanan ileriki süreçteki Polis Akademisi bizlere bilgi verecek. Biz de ona göre sizlere bilgileri vereceğiz. Peki bundan sonra hocam ne olacak? Arkadaşlar 130 bin adayın ön başvurusu alınacak. 130 bin adayın ön başvurusu alınacak. 130 bin birinci aday bile başvuruya artık giremeyecek. Arkadaşlar lisans ön lisans puanları nasıl oluyor? Hocam işte biz kaç puanla başvuru yapabileceğiz? Arkadaşlar lisans mezunu iseniz, yani 4 yıllık mezunsanız 60 puanın altındaki adaylar başvuru yapamıyor. Sınır 60 olarak belirlenmiş. Ön lisansta ise bu puan 65 olarak belirlenmiş. Yani 65 puanın altındaki 2 yıllık üniversite mezunu adaylar başvuru yapamayacaklar. Boşuna başvuru yapmayın. Ücretiniz de boşa gider. Şehit ve gazi yakınları için ise bu puan lisans 4 yıllık mezunlarda 48, ön lisans mezunları adayları için ise 52 puanda başvuru yapabilecekler. Tabi bunların, bu şehit ve gazi yakınlarımızın başvuru kontenjanları biraz daha farklı oluyor. Yani onlar diğer adaylarla bağımsız bir şekilde kendi aralarında yarışıyorlar. Peki hocam yaş şartı nedir? Yaş şartı 1 Ocak 1993 tarihinden sonra doğmak. Önce doğmuş olmamak. Yani 31 Aralık 1992 bile kabul olmuyor. Ondan sonraki adaylar kabul oluyor. Boy şartı ne olacak? Kadın adaylarda 1.62, erkek adaylardan 1.67'den az olmamak. Bir de bunun boy kilo indeksi var. Boy kilo indeksinde çoğu aday eleniyor. Yani elemelerin %40'ı nereden bakarsanız ön sağlıktan oluyor. Ön sağlık için de biz zaten açıklamaya internet sitemizin linkini bırakacağız. Orada boy kilo indeksinizi hesaplayabileceksiniz. Arkadaşlar ona bir bakın. Boy kilo indeksiniz hesaplanıyor mu? Boy kilo indeksiniz uyumlu mu? 18 ile 27 indeksi aralığında mısınız? 18 ile 27 indeksi aralığında olan adaylar rahatlıkla başvurularını yapabilirler. Bir de bunun yanında renk körü testi var. Renk körlüğünden şüphe eden adaylar varsa onu da biz internet sitemizin test bölümlerine bıraktık. Zaten seçeneklerden testten bulursunuz. Renk körü testinizi de kontrol edin. Oradan zaten bakarsınız. En az 7 tane doğru bilmek zorundasınız. Bilginiz olsun. Biz 12 tane soru bırakmışız renk körü testi için. En az 7 tane doğru yapan adaylarda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Peki başvurulara biraz değinelim.
Başvurular ne zaman? Ayın 14'ü yani bugün başlayacak. Ayın 25'inde saat 5'te kapanacaktır. Hocam işte uzatma olur mu? Hocam yok bilmem işte geç kaldım bir şey olur mu? Arkadaşlar şimdiden başladı. Son güne bırakmayın. Yani işinizi şansa da bırakmayın. Yani bu sizin geleceğinizdir. Çünkü rakipleriniz en az 6-7 ay önceden çalışmaya başladılar. Çünkü o adayları ben görüyorum, hırslarını görüyorum. Şu an o adaylar artık sözlü mülakata hazırlanıyorlar. Sözlü mülakatta ne yapabilirim, nasıl edebilirim? Artık adaylar, bu 7-8 aylık adaylar parkuru aşmışlar. İyi bir puana da getirmişler. Şimdi artık sözlü mülakata hazırlanıyorlar. Sizler de aynısını yapın. Yani bir an önce artık işinizi ciddiye alın. Ne yapabilirim, nasıl yapabilirim, işte bu aşamaları nasıl iyi bir şekilde geçebilirim? Bunun araştırmalarını zaten bizler sizlere önceki videolarımızda zaten verdik. Sözlü mülakatsa sözlü mülakata çalışın, parkursa parkura çalışın. Herhangi bir yerinizde sıkıntı yoksa bir an önce başlayın. Bu puanları iyi bir şekilde geçtiyseniz, puan sıkıntınız yoksa riske de atmak istiyorsanız atın. Durumunuz iyiyse ücret konusunda riske de atın. Yani bir an önce hazırlığa başlayın. Hazırlıktan kastım parkur çalışmalarına başlayın. Sözlü mülakat eğitimlerine başlayın. Yani yapılması gereken ne varsa yapın. Özellikle o puanın üstünde olan adaylar ne yapıyorsa ne ediyorsa işini ciddiye alsın ve polislikte bu işi başarsın. Yani kendi geleceğini kurtarsın. Şimdi hocam aşamalar nasıl oluyor? Aşamalar arkadaşlar Ankara'da da olabilir, eviniz, ilinizin yakın olduğu yerlerde de olabilir. Ama geçen yıl birçok adayı parkurda, ön sağlıkta kendi iller, daha doğrusu illerine yakın olan yerlere verdiler. Sözlü mülakatı ise Ankara'ya gönderdiler. Şimdi biz kendi Diyarbakır'daki adaylarımızı da eğer olur da Ankara çıkarsa cümbür cemaat otobüsleri falan doldurup öyle gideceğiz. Onların yanında gideceğiz. Onları da yalnız bırakmayacağız. Yani bir an önce o adaylarımızı kazandırmak için uğraşacağız. Sizler de aynısını yapın. Yani neresi olursa olsun, yani toplu bir şekilde gidebilirseniz toplu bir şekilde gidin. En azından sizin kendinize olan güveniniz birazcık da olsun artar. Peki hocam, ön sağlıktan önce ön sağlık oluyor. Ön sağlığı geçen adaylar sonra parkura giriyor. Parkuru, ön sağlıkla parkur aynı gün olmuştu. Parkura giren adaylar artık önceden hazırlıklarını yaptıkları için ortadaki polis hakemi size der işte parkur kendileri ya da bir polis arkadaşla beraber yaparlar. Derler işte parkuru bu şekilde yapmak zorundasınız. Grup grup alacaklar 20 kişilik gruplarla. 20 kişilik gruplarla aldıktan ya da 10 kişilik gruplarla aldıktan sonra o polisler gösterecekler böyle yapılır diye size hiç tanıtım yaptırmayacaklar. Size hiç antrenman yaptırmayacaklar. Direkt sizi parkurdan sokacaklar. Çıkın derecenizi alacağız diyecekler. Siz de hazır olmadan çıkmayın. Yani fotoselin gerisinde biraz hazır olun, derin nefes alın, hazır olun, öyle çıkın. Komut size gelebilir çıkın çıkın diye. Siz önce hazır olun, ondan sonra çıkın.
Komut size geldi çıkın diye. Siz çıktıktan sonra eğer hazırlığını iyi bir şekilde öncesinden yapmış olan adaylar varsa bu saniyesini güzel bir şekilde geçirecekler. Ama iyi bir şekilde yapmayan adaylar maalesef ki elenecekler. Geçen yıldan her 20 kişiden 3-4 kişi tek geçiyordu. Yani bu oran 17-18 tane adayı neredeyse eliyordu. Tabi sonlara doğru biraz daha bu sayı düşüyordu. Çünkü adaylar işin artık farkına varıyordu. Daha doğrusu erkekler biraz düşürüyordu. Çünkü erkekler önceden birazcık sıkı bir hazırlık geçiriyordu. Sona giren adayların biraz şansı olduğu için onlar biraz daha iyi hazırlandılar. Ve bu oran 20 kişilik gruplardan 13-14'lere kadar düştü. Yani 7-8 tane aday bu sefer geçti. Yine 13-14 tane aday kaldı. Hele özellikle kadınlardan geçen adaylar neredeyse içeride oldu. Yani sizler o yüzden riske atmayın. Özellikle kadın adaylar zaten sizlerin fiziki yapısı erkeklerden biraz daha geri olduğu için yani ayrımcılık anlamayın bunu. Erkek adayların sportif vücutları biraz daha var. Kemikleri ona göre gelişik bir durumda. Ama kadın adayların öyle değil. Özellikle spor geçmişiniz yoksa bu daha da kötü bir durum. O yüzden hemen hazırlanmaya çalışın. Şimdi o adayların biz önceki videolarda da söylemiştik. Bizim bir parkur paketimiz var. O parkur paketimizde adaylar bizimle beraber eğitim görüyorlar. Adaylarımıza biz parkur paketini gönderiyoruz adresine ve o parkur paketini aldığında hemen bulunduğu yerde bir park olur, evin bahçesi olur, sitenin bahçesi olur, uygun bir yer olur. Orada parkur malzemelerini kuruyor. Bizim ona gönderdiğimiz antrenman videolarıyla antrenmanlarını yapıyorlar. Gelişim gösteriyorlar. Biz istasyonlar olarak takla istasyonu gönderiyoruz, sıçrama istasyonu gönderiyoruz, torba istasyonu gönderiyoruz, sağlık topu torbası istasyonunu gönderiyoruz, lastik istasyonunu gönderiyoruz, sağlık topu istasyonunu gönderiyoruz, slalom gönderiyoruz. Bunları gönderdiğimizde adaylar iyi bir hazırlık sürecinden geçiyorlar. Ve adaydan video istiyoruz. Videoyu aldığımızda bu sefer adayın nerede eksikliği varsa o adayın eksikliklerini gideriyoruz. Ona diyoruz işte bu şekilde yapman lazım. Bu şekilde yaparsan daha iyi bir derece elde edeceksin. Sözlü mülakat için adayın hayati bilgilerini alıyoruz. O hayati bilgilerini aldıktan sonra adaylarımızı daha iyi bir şekilde sözlü mülakatta kendilerini tanıtmaları için onlara tanıtım şeylerini veriyoruz, metinlerini veriyoruz. Ve o aday tanıtım metinleriyle kendini daha iyi ifade edip sözlü mülakatta komisyonun karşısına çıkıp onları söylüyor. İşte benim kardeşlerim bu kadar, ailem bu, babam bu meslekte, polis olan abisi varsa şu, hangi mesleğe daha yatkın olduğunu filan polis akademisi içerisinde onu dile getiriyoruz, onu söyletiyoruz adayımıza. Aday da o şekilde daha iyi bir hazırlık süreci geçirerek gidip kazanıyor. Bunların hepsini adaylarımıza yanında ücretsiz parkur paketini aldığında veriyoruz. Bir de sözlü mülakat kitabımız var. Adaylar sözlü mülakat kitabına da hazırlanıyor. Sözlü mülakat kitabında mülakat anılarını bile koyduk. 28. dönem adaylarının mülakat anılarını koyduk içine. Ne yaşamışlar, ne etmişler. Bunun en son sayfasına zaten bunu koyduk.
İçeriğini çok zenginleştirdik. Sözlü mülakat için gizli tüyolar dedik. Tüm yıllarda çıkmış soru ve cevapları, önümüzdeki yıl çıkabilecek soru ve cevaplarını koyduk. Fiziksel parkurun püf noktalarını koyduk. Güncel bilgiler ve genel kültür, sınav kazandıran güncel bilgiler ve 180 taneye yakın soru içerisine koyduk. Bu adaylarımız buna iyi bir şekilde hazırlanıyorlar. Sözlü mülakatta nasıl giyinmesi gerekiyor? Bunların hepsini biz adaya artık enjekte ediyoruz. Ve adayın hazırlık geçirmesini sağlıyoruz. Bu parkur paketine ve sözlü mülakata aşağıda bıraktığım telefon numarasıyla iletişim sağlayabilirsiniz. Bizimle ya internet sitesinden alırsınız ya da bırakacağım numaradan direkt telefon üzerinden sipariş verebilirsiniz. İnternet ya da telefon pek bir farkı yok. Siz hangisinden sipariş verirseniz ilk 3 iş günü içerisinde çıkar yola. 5 iş günü içerisinde ise sizin elinizde olmuş olur ve sizler de geç olmadan hazırlığınıza başlamış olursunuz. Arkadaşlar şimdi başvuru nasıl yapılıyor? Onlardan biraz bahsedeceğiz. Bu başvuruları iyi bir şekilde yapın, atlamadan geçin ve sağlıklı bir şekilde yapmaya çalışın. Telegram grubunu da açıklama linkine bırakacağım. Bir sürü 29. dönem pomem adaylarını Telegram grubunda da biz topluyoruz. Instagram hesabımıza da geliyorlar. Herhangi bir yerde sorun yaşarsanız hemen yorum kısmından da bize sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah en çok emek veren kardeşimiz kazanır. Hakkınızda hayırlısı olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız direkt biz video attığımızda bildirimler size düşer. Beğeni sayısı da yüksek olduğunda biz 29. dönem pomem videolarını atmaya devam edeceğiz. Başarılar diliyorum. Diyarbakır'daki yerimize de gelmek isteyen adaylar olursa onu da açıklama kısmına bırakacağım. Türkiye genelinden de parkura hazırlanmak ve sözlü mülakata hazırlanmak isteyen aday olursa onu da açıklama kısmındaki telefon numaramızı falan bırakacağım. Sipariş kodunu. Herkes oradan linkini oradan alabilecekler. Allah'a ısmarladık.
Arkadaşlar öncelikle Halkbank ATM'sine gidiyorsunuz. Fatura ve ödemelere tıklıyorsunuz. Eğitim ve sınav ödemeleri. Polis Akademisi ödemeleri. Polis Akademisi. TC kimlik numaranızı giriyorsunuz. Telefon numarasını giriyorsunuz.
Pomem sınavını seçiyorsunuz. Belirlenen tutar ne kadarsa onu ödüyorsunuz.
Onayı veriyorsunuz.
Dekontu çıkartıp başvurunuzu internet sitesi üzerinden devam ediyorsunuz. İnternet tarayıcısından ais polisakademisi.edu.tr yazıyorsunuz kısaltılmış haliyle. Sisteme giriş yaparak e-devletinizle giriş yapıyorsunuz. Sisteme girdikten sonra kimlik, fotoğraf, adres, iletişim, eğitim, eş, ek bilgilerin hepsini dolduruyorsunuz. Bunlar zorunludur. Sonra kimlik bilgilerini güncellemek için kimlik bilgilerini Mernis'ten güncellet butonuna tıklıyorsunuz. Fotoğraf bilgilerini güncelliyorsunuz. ÖSYM'den fotoğraf çekebilirsiniz. Tüm bilgileri diğer bilgi alanlarına girdikten sonra güncelle diyorsunuz. Eğitim bilgilerini güncelliyorsunuz. Eş bilgilerini güncelliyorsunuz. Tabi olmadığı için boş geçebilirsiniz. Ek bilgileri dolduruyorsunuz. Sonra başvuru sürecindeki sayfaya girip başvurunuzu yapıyorsunuz. Tabi ödemenizi gerçekleştirmeniz gerekiyor bu aşamada. Eğer doldurduğunuz bilgilerde herhangi bir eksiklik, sıkıntı falan varsa bu şekilde bir ekranla karşılaşırsınız. Eğer yok ise başvuru işlemini zaten tamamlıyorsunuz. Başvuru onayla ve kaydet. Artık bu çıktınızı alabilirsiniz. Başvurunuz artık tamamlanmıştır. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.